Kelam ilminin amacı ve sağladıkları. Bunun üzerine işe kelam ilmiyle başladım. Onu iyice kavrayıp yorumlarımı bir kenara not ettim. Önde gelen kelamcıların kitaplarını okuyup gözden geçirdim ve o konuda yazmak istediğimi yazdım. Sonuçta onun kendi gayesi bakımından yeterli fakat benim amacım açısından yetersiz bir ilim olduğunu gördüm. Zira kelamın tek gayesi inancı ehli sünnete uygun olarak korumak ve onu bidatçilerin kafa karıştıran görüşlerinden muhafaza etmektir. Sonuçta onun kendi gayesi bakımından yeterli fakat benim amacım açısından yetersiz bir ilim olduğunu gördüm. Zira kelamın tek gayesi inancı ehli sünnete uygun olarak korumak ve onu bidatçilerin kafa karıştıran görüşlerinden muhafaza etmektir. Nitekim şanı yüce Allah lütfedip elçisi aleyhissalatu vesselamın diliyle kullarına onların din ve dünyalarının iyiliğini sağlayan bir inanç göndermiş, bu konudaki temel hususları Kur'an ve hadisler dile getirmiştir. Sonraları şeytan kafa karıştırıcı bidatçilerin zihnine sünnete aykırı birçok düşünce getirmiş, onlar da bu düşünceleri dillerine dolayıp gerçek inanca sahip olanların kafalarını neredeyse karıştırmışlardır. Bunun üzerine Yüce Allah kelamcılardan bir grup ortaya çıkarmış ve onların türedi bidatçilerin aktarıla gelen sünnete aykırı hilelerinin iç yüzünü düzenli ifadelerle ortaya koyarak sünnete yardımcı olma arzularını harekete geçirmiştir. İşte kelam ilmi ve kelamcılar böyle ortaya çıkmıştır. Onlardan bir kısmı Yüce Allah'ın kendilerine yüklediği görevi üstlenerek sünneti koruma, peygamberlik kanalıyla gelip kabul gören inancı savunma ve bidat ürünü sonradan ortaya çıkan görüşleri değiştirmeyi güzelce başardılar. Şu var ki kelamcılar bunu yaparken hasımlarından devraldıkları bir takım öncüllere dayandılar. Onları bu öncülleri benimsemeye mecbur eden şey ya taklit, ya ümmetin icması ya da yalnızca Kur'an ve hadislerden hareketle kabul ettikleri görüşlerdir. En çok meşgul oldukları şey hasımlarının çelişkilerini ortaya çıkarmak ve onları başlangıçta doğru kabul ettikleri öncüllerin gereklerinden hareketle eleştirmektir. Halbuki bu anlayışın zorunlu nitelikteki bilgiler dışında hiçbir bilgiyi kabul etmeyenler açısından yararı azdır. Bu bakımdan kelam benim için yetersizdi ve şikayet ettiğim hastalığıma da şifa vermiyordu.
Evet, kelam disiplini ortaya çıkıp artan ilgiyle birlikte üzerinden uzun zaman geçince, kelamcılar sünneti savunmanın ötesine geçerek her şeyin hakikatini araştırmaya, cevherler, arazlar ve onlara dair hükümleri incelemeye daldılar. Ne var ki onların ilminin amacı bu olmadığından sözleri de nihai amaca ulaşamamış, halkın görüş ayrılıklarının yol açtığı şaşkınlık karanlığının tamamen ortadan kalkmasını da sağlayamamıştır. Bu beklenti benim için olmasa da bir kesim için gerçekleşmiş olabilir. Bundan şüphe duymuyorum. Ancak böyle olsa bile o, apaçık bilgi kapsamına girmeyen bazı hususlarda taklitle karışık olarak gerçekleşmiştir. Oysa şu anda benim amacım kendi durumumu anlatmak olup ondan, yani kelamdan şifa bekleyenlerin durumunu yadsımak değildir. Zira şifa veren ilaçlar hastalık türlerine göre değişir. Nice ilaç vardır ki bir hasta ondan yararlanırken bir başkası zarar görür.